Merhaba ve Gölgelerin Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün insanlık tarihinin en gizemli ve kadim bilgeliğinden birine, Hermetik öğretilere dalacağız. Bu öğretiler zamanla kaybolmuş ya da gizlenmiş gibi görünseler de aslında evrensel yasaların, derin bilgilerin ve bilinçli varoluşun anahtarlarını sunuyor. Gelin bu kadim bilgeliği birlikte keşfedelim. Hermetik öğretiler, Antik Mısır'dan başlayarak Batı felsefesinin şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Temel olarak hermetik düşünce, evrenin işleyişi ve insanın bu evrendeki yeri hakkında derin bir anlayış sunar. Peki hermetik felsefenin temelleri nelerdir? Birinci prensip, her şey zihindir diyor. Bu, evrende gördüğümüz her şeyin bir düşüncenin, bir zihnin ürünü olduğunu ifade eder. Hem madde hem de enerji aslında zihinsel bir gerçekliktir. Görsel, bir insan figürünün etrafında ışık dalgaları yayılarak evrende bir bağlantı kurduğunu simgeleyen animasyon. Bu prensip, evrende her şeyin birbirine bağlı olduğunu ve düşüncenin yaratım gücünü taşıdığını anlatır. Bir insanın zihni tüm evrenin bir yansımasıdır. Hermetik öğretiler milattan önce iki binli yıllara kadar gitmektedir ve Antik Mısır'da doğduğuna inanılır. Hermes Trismegistus bu öğretilerin en ünlü figürüdür. Peki kimdi Hermes Trismegistus? Birçok efsaneye göre o bir filozof, bir bilge ve bir tanrıdır. Bu eski bilgeler göksel bilgileri insanlara aktarmak için aracı olmuşlardır. Mısır'da bu öğretiler hem bilimsel hem de dini bir temel oluşturmuştur. Görsel, eski Mısır hiyeroglifleri ve Hermes'in simgeleri, piramitlerin etrafında dönen mistik ışıklar. Hermetik öğretiler, Mısır'da sadece dini bir inanış değil, aynı zamanda evrensel yasaların, matematiksel doğruların ve doğa yasalarının temelini atmıştır. Şimdi hermetik felsefenin temel taşlarından biri olan hermetik yasalar üzerine konuşalım. Bu yasalar evrenin nasıl işlediğine dair rehberlerdir. Birkaç ana yasa şöyle sıralanabilir. Birinci yasa zihin yasası. Bu yasa evrende her şeyin bir düşüncenin ürünü olduğunu savunur. Zihinsel düşünceler gerçeği şekillendirir ve oluşturur. İkinci yasa benzerlik yasası. Bu yasa üstteki gibi altta, alttaki gibi üstte der. Yani küçük bir şeyin içinde büyük bir şeyin yansıması vardır. İnsan ruhu evrensel ruhun bir parçasıdır. Üçüncü yasa, sebep ve sonuç yasası. Her şey bir nedenden doğar. Hiçbir şey rastlantısal değildir.
Her eylemin bir sonucu vardır ve bu sonuçlar evrende bir döngü yaratır. Bu yasalar sadece kadim öğretilerde değil, kişisel gelişim ve modern yaşamda da çok önemli bir rol oynar. Peki bu kadim öğretiler günümüzde nasıl uygulanabilir? Modern dünyada hermetik düşünceler, kişisel gelişim, meditasyon ve spiritüel pratiklerde kendini gösteriyor. İnsanlar zihin gücünü kullanarak hayatlarını dönüştürebilir, benzerlik yasasını anlayarak evrensel bağlantılar kurabilir ve sebep-sonuç ilişkisinin farkında olarak daha bilinçli bir yaşam sürebilirler. Görsel, modern insanların meditasyon yaparken zihinsel enerjilerle etkileşimde bulunmalarını simgeleyen görüntüler. Birçok spiritüel öğretmen bu hermetik yasaların birer anahtar olduğunu savunuyor. Zihinsel ve manevi olarak güçlenen bireyler hayatlarında daha fazla huzur ve başarı buluyorlar. Sonuç olarak hermetik öğretiler yalnızca eski bir bilgeliğin mirası değil, aynı zamanda insanlık için derin bir keşif yoludur. Gölgelerin ardındaki bu bilgeliği keşfetmek hem bireysel hem de evrensel bir anlayışa ulaşmamıza yardımcı olabilir. Bugün eski felsefelerden öğrendiklerimizle evrenin sırrını ve kendi içsel gücümüzü daha iyi anlayabiliriz. Görsel, bir insan figürünün etrafında enerjik bir ışık halkası oluşur. Her şeyin birbirine bağlı olduğunu simgeleyen bir animasyon. Teşekkür ederim gölgelerin merkezinde geçirdiğiniz bu derin yolculuk için. Yeni videolarımızda daha fazla gizemi keşfetmek için tekrar buluşmak üzere.